Selamlar arkadaşlar. Şimdi hepimiz raporlar yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz bu raporları? İşte benim bir uygunsuzluğum var. Uygunsuzluğumu açıklıyorum. Hangi bölümde? İlgili mevzuat maddesini koyuyorum. Örnek uygulamasını koyuyorum. Şeyi koyuyorum. Alınması gereken önlemi istiyorum. Nasıl bir risk? Termim ve şey belirleyip bitiriyorum. Bu okey. Bu bütün sahaya yapacağınız bir raporlama. Bir de arkadaşlar benim tavsiyem şu şekilde raporlamalar. Şöyle yapayım. Mesela ben sahanın sadece bir alanını baz almışım. Biraz daha büyüteyim. Ben sadece basınçlı tüp deposu özelinde bir raporlama yapmışım. İşte fabrika bahçesinde bulunan basınçlı tüp deposu kontrol edilmiştir. Risk değerlendirmeden önce bu ön rapor hazırlanmıştır falan fişman. 11.625'e göre yapılmıştır gibi. Bakın sadece tespit edilen uygunsuzluklarımı yazıyorum. 11-12 tane neyse. Daha sonra 11 tane uygunsuzlukla ilgili şeyimi yapıyorum. Derdimi anlatıyorum. Sen tehlikenin tamamı tüpler bağlanmıyor. Tüpler bir darbe ya da sarsıntı nedeniyle düşerlerse büyük bir basınçla fırlayarak depolarına uçabilirler. Bu çok yüksek bir risk seviyesi çıkmış. Şurası mevzuat standart ilgili kaynağım ne? Daha sonra işte ne yapılmasını istiyorum? Örnek uygulamam ne? Bu dediğimi yaparsanız ne olur? Kabul edilebilir risk seviyesine düşer. İşte depolama matrisi asıl değilmiş. Depolama matrisine uymuyormuş, özür dilerim. Yanıcı ve yakıcı tüpler birlikte toplanıyor. Çok yüksek risk demişim. 11.625 standartına geçiyor zaten. Örnek uygulama yerine bunu koymuşum falan pişman. İşte mesela yangınla ilgili bir şey koymuşum. Yangın tüpü koyun demişim. Yani sadece bir konuya eğiliyorum. Neden bunu yapıyorum? Çünkü maalesef günlük saha gözlem raporlarında şey olabiliyor. Ya bu arada mesela alınması gereken mesela bana 11.625 diyor ki yanıcı gaz sızıntılarını tespit için alev kullanılmamalıdır. Yanıcı gaz sızıntısı dedektörü kullanılmalıdır. Gaz dedektörü istiyor benden. Mesela bunu tamamen ChatGPT'den yaptım. Ben istediğiniz örnek görseli ChatGPT'den de yapabiliyorsunuz. Parantez. Şeye gelelim. Saha gözlem raporları daha çok bütün sahanızı gezersiniz. İlgili uygunsuzlukları teker teker belirtirsiniz. Ama böyle yaptığınız zaman da şöyle bir negatifimiz olabiliyor. Bazen atlanıyor. Ne atlanıyor? Mesela akü şarj alanı atlanabiliyor. Çünkü orası ayrı bir şey. Ne atlanıyor? Kazan dairesi ile ilgili uygunsuzluk yazmayabiliyoruz. Basınçlı tüp deposu ile ilgili yazmayabiliyoruz. Çünkü onlar biraz daha sabit alanlar olduğu için geçebiliyor. Bu raporlama formatını hepinize tavsiye ederim. İşverenlerin de çok dikkatini çekiyor. Hem kendinizi geliştirmeklere. Bunu ne zaman kullanıyorum? Ya belli bir alanı, işte kazan dairesini, akü şarj alanını, oksijen tüp alanını gibi ya da mesela bir makinede çok fazla uygunsuzluk oluyor. O tarz şeylerde kullanıyorum bu formatı da. Basit bir formattır. Hepiniz rahatlıkla oluşturabilirsiniz zaten. Bir de arkadaşlar mesela bu nedir? Aslında bu dış alanlar kontrol formum var benim. Dış alanlar kontrol formum ne? Bir fabrikanın dışını düşündüm ben sadece. İşte mesela şurada Basınçlı tüp deposu var. İşte bakın burada bana 30 madde vermiş. Ben bu 30 maddeyi o iş yerinde kontrol etmişim. 19 pozitif, 11 negatif çıkmış. Ben bunu o şekilde sunuyorum. Daha sonra geçiyorum LNG tankına. LNG tankının işte uluslararası standardı neymiş işte bilmem ne işte bunları TS 13657'ymiş mesela. NFPA 59A'ymış şuralardan. Hepsinin karşılığında yani yönetmelik standart maddesi de var, onu anlatmaya çalışıyorum. LNG tankı ile ilgili az önce gördüğünüz gibi bir raporlama şunun gibi yapıyorum. Daha sonra işte geçiyorum kompresöre. Kompresörle ilgili öyle bir raporlama yapıyorum. Kazan dairesine, trafo odasına, yakıt tankına ve deposuna. Şimdi bununla ilgili kısacası bu kontrol formu ile ilgili 3, 4, 5, 6 tane ön rapor yapabiliyorum. Ve 6'sının da kalitesi bu oluyor. Bu sefer ne oluyor? Hem çalıştığınızı gösterebiliyorsunuz, hem gerçekten kaliteli bir iş yapıyorsunuz. Onun rahatlığı oluyor sizde. Hem de böyle böyle. Mesela ben üçüncü göz denetimlerine falan rahat zorlanmıyorum. Çünkü atalı uzmanken böyle çalıştım. Bunlar yeni raporlar değil, eski raporlar. Atalı uzmanken zaten ben bunları böyle yapıyordum. Bu sefer de bunları üçüncü göz denetimlere çevirdim. Benim için de iyi oldu. Kısacası işinizi ciddiye alınız. Birileri ciddiye alıyor ve güzel şeyler kazanıyorlar. İnşallah daha iyisi sizin olur. Kolay gelsin.